Gel bakalım reis. seksen doksan civarı bir tane gireceğiz.
Oha. Bu ağrı. Bir, iki, az. Bugün götü toparlayamayacağız. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu da.
Selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Ee, Çelik Kaslar Forma Doğru serinin üçüncü bölümündeyiz ve bacak antrenmanı yapacağız. Bugün yanımda misafirim olarak bir hocam var. Ee, bu salonda antrenörlük yapıyor.
Merhabalar, <laughs> ben Zehra.
Evet, birazcık utandığı için e, <laughs> Zehra hocamla beraber bugün sizlere güzel bir bacak idmanı atmayı planlıyoruz. Hem kadınların yapabileceği yön, yönünde bir e, idman olacak. Hani daha çok hani kalça ve bacaklara yönelik, basenlere yönelik olmuş olacak. Güzel bir idman olacak. O zaman daha laf, daha fazla lafı uzatmadan geçelim.
Geçelim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ilk egzersiz olarak leg extension yapacağız. on on tekrar üç saniye kuralıyla yapacağız. Daha sonrasında beş tekrarda böyle hızlı bir şekilde yapacağız. Kaldırıp mesela üç, iki, bir şeklinde indirip bam vuruyor. Tekrar üç, iki, bir ve bam tekrar vuruyor. Bu şekilde yapacağız. beş tekrar da hızlı olacak. Kanı iyice pompalayacağız. Negatife odaklı olmuş olacak.
Bir tane atıyor mu? Şu onun yanına on beş atıyor. Çok iyi. Mete bunu da diyordu iki üç kilo kalsın diye. Mete bunu diyordu iki üç kilo.
Şimdi son sete gireceğiz. Son sette bir tık daha ağır gireceğiz. Olabildiğince çıkarmaya çalışacağız bakalım.
üç, iki,
üç,
İyi iyi.
üç, iki,
Acı olur mu?
bir. Hadi bir. Of.
Nasıl?
Oh.
Son değil mi?
Eve gidiş yok. Son. Oh. yetmiş kilo da hadi.
Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arkadaşımızla da hack squat. Şimdi ikinci hareketimiz bunu yapacağız. Gel bakalım reis. <laughs>
Hadi gel.
Oğlum bir dakika lan şuna. Bak tam şuraya koy. Bir dene de ya. Şuraya koy. Tam oraya. Yaparsın ya. Biraz daha aşağı gel.
Yapma lan.
Kollarını geniş aç.
Ah şundan bak.
Evet Emir. Ama aynı değil. Emir de sıkarsın oğlum sanki.
On bir.
En altta.
Hadi. İki, gayet iyi, gayet iyi. Devam.
Emir nereye gitti ya?
Üç. Dört.
Ne oldu?
Hadi beş.
Gel.
Devam. Hop. Altı.
Biraz daha.
Bir tane. Yedi. Hop. Sekiz, hadi iki tane daha. Çık çık çık, iki tane daha.
Çıkmaz.
Çık. Bir tane daha son. Yep. Helal sana. Yaklaş biraz kamerayla.
You don't like it, say it out loud, you believe it, you can fight it.
Son set.
Dead and I keep on going make it believe it when I Yeah.
Kaç kilo yapıyor bu? yüz yirmi kilo değil mi? yüz yirmi kilo. Yep.
And I just wanna be famous. Yeah. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. And I just wanna be famous.
Yep. Heh.
You're never gonna make it.
Arkadaşlar şimdi üçüncü egzersiz olarak arka bacakları yani hamstringleri çalıştıracağız. O da şöyle iki tane mesela on beş plaka koyduk. Ayağımızı koyduğumuz zaman böyle yüksekte olacak. Dumbbell'larla aşağı indiğimiz zaman parmak ucuna kadar şöyle rahat bir şekilde inip hamstringleri, arka bacakları iyice gerdirmeyi planlıyoruz. <laughs> Gerdirmeyi planlıyoruz. <laughs> Biraz daha in. Dize kadar. Aynen. Devam. Devam, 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 devam.
Bacak biraz daha yana versene. Seni biraz daha yana vermeye çalış.
Evet arkadaşlar, şimdi lunge yapacağız adımlama olarak. Zehra hocam kaç tekrar yapacağız?
Kaç tekrar yapacağız? on altı.
Aha.
on altı. <laughs>
on altı. altı oldu. Son.
Başladın mı?
Evet hocam, sendeyiz.
Öyle olmaz, ağzımın içine gir. Şimdi sesim duyuluyor mu acaba?
Ha. Biraz sesli konuş lan.
<laughs> Sesim kısıldı. Şimdiki hareketimiz adı hip thrust. Bana göre en iyi kalça hareketi. Şu an kırk, seksen, doksan civarı bir kiloyla gireceğiz. üç çarpı on iki yapacağız.
Biraz daha sesli.
Öyle. <laughs> Sesim çıkıyor. Öyle yapalım hadi.
Kaç kilo gireceğiz ilk set?
Ee, seksen, doksan kusur falan yapıyor.
Bu arada ben hiç bu egzersizi yapmadım halde. Şimdi gireceğim. Zehra hocam bu egzersiz de bayağı iyi. Bakalım.
O zaman devam edelim. Soruyoruz.
Bugün, bugün götü toparlayamayacağız. Hadi bakalım.
İlk ben mi gireyim?
Sen de. Haydi Zehra hocam. Focus man. Haydi. Yep. Bir. İki. Bas.
Evet şimdi.
Benim bak başta zaten kolum gerçekten ağrıyor. Hala ağrıyor vallahi bak. Tam şu yan tarafları bile.
Evet. <laughs> En sevdiğim hareketi Furkan'a yaptırıyorum. Şey... <laughs>
Oha. Bu ağrı.
Allah iki yıldır <laughs> Arkadaşlar ben hiçbir şekilde bu hareketi yaparken böyle sesler çıkarmıyorum. Ve bayıldı.
Ah.
Kız.
Başladın mı?
Başladım.
Evet arkadaşlar, az önce Furkan bayıldı. Eğer orayı keserse söyleyeyim.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Yapmadığım bir egzersiz olduğundan ben hiç kalça çalışmıyorum. Ondan gerçekten bir de sehpada e, havlu, havlu koymayı unuttum.
Yalan söylüyor, yalan.
Bak havlu koymayı unuttum. Ondan dolayı kaydım.
Bende de yok havlu.
Ha?
Ha.
Ama benim kadar terlemiyorsun ya. <laughs> Haydi. Çık. Arkadaşlar ağırlık gerçekten doksan kilo falan yani. Helal olsun. Çık. İşte bu be. Helal sana.
kırk elli kilo.
Ha. Yep. Arkadaşlar şimdi son egzersize geldik. Son egzersizde de kalflarımızı çalışacağız. üç set yapacağız. yirmi tekrarla falan olacak. Ve sonra da bitirişe geçiyoruz. Evet arkadaşlar antrenmanımızın sonuna geldik. Güzel bir antrenmandı gerçekten. Öldürmeyen ama süründüren bir antrenman oldu.
Bir antrenmandı. Aynen. Ben dayanamadım. <laughs> Duş aldım geldim. <laughs> Güzel bir antrenman oldu.
Zehra hocama buradan teşekkürler. Ee, bu videoda bulunduğu için, bizlere katkısı olduğu için. Güzel egzersizler, kalça egzersizleri gösterdiği için. Yarın yürüyemeyecek halde yaptırdığı kalça egzersizleri için teşekkürler.
O zaman görüşürüz.
Var mı başka diyeceğim bir şey?
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çelik kaslarla antrenman yapmak güzeldi.
Zehra hocam size yap, antrenman yapmak güzeldi gerçekten. Ee, bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Zehra hocamın da ve benim Çelik Kaslar'ın sayfasını da zaten koyacağım alta. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza güzel bir like atın. Başka ne tür videolar istediğinizi veyahut da bu antrenmanı yaptıysanız lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın. O zaman bu.
Görüşürüz. Bum. <laughs>